Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte soru cevap yapacağız. Soruları annem soracak. Arkada annem bana kamerayı tutan annem. Ben de soruları cevaplayacağım. Eğer kaç soru var diyelim on soru var. beşini yanlış yaparsam bir ödül var. Ödülü de size videonun sonunda söyleyeceğim. De ödül çok büyük. Zarar bana girecek. İsterseniz şeye başlayalım. Challenge'a. Soru cevabı işte.
Evet, tarihlerden başlıyoruz. Atatürk kaç tarihinde doğdu?
bin sekiz yüz seksen bir.
Doğru.
Doğru mu?
Evet.
Doğru.
Peki Atatürk kaç tarihinde öldü?
bin dokuz yüz otuz sekiz. Doğru değil mi?
Evet.
Doğru. Her şey doğru zaten.
Peki Peygamberimizin doğum tarihi?
Hazreti Muhammed Mustafa değil mi?
Evet.
beş yüz yetmiş bir.
Tamam. Peki e, Galatasaray'ın kuruluş tarihi?
bin dokuz yüz beş ya. Biraz zor soru yok mu ya?
Tamam, daha zor bir soru geliyor sana. Koronavirüs ne zaman ülkemizde hangi yılda yayıldı?
iki bin yirmi.
Evet.
Bu sorular beni çok şaşırtıyor. Neden çok kolay?
Tamam.
Her an zor soru gelebilir bu arada.
Peki o zaman zor bir soru geliyor sana. Ee, İstanbul'un e, beş tane ilçesini say bana.
Ama ben dört tane <laughs> biliyorum.
Beş tanesi.
Esenyurt,
Evet.
Küçükçekmece, Büyükçekmece,
Evet. Evet.
Anadolu şey mi? Şey, Beşiktaş, beşincisi.
Evet. Kopya ihtiyacın var mı? <laughs> Ama veremem.
<laughs> Keşke. Ee, bilmiyorum. Dört tane biliyorum tek.
Ama maalesef bu sorudan geçemiyorsun.
Yani ilk defa bir zor soru geldi.
Maalesef. O zaman diğer soruya geçiyorum. Türkiye'nin Cumhurbaşkanı kimdir?
Ya bunu herkes biliyor. Recep Tayyip Erdoğan.
Tamam. O zaman bir soru daha geçeyim. Bu çok kolay bir soru. Benim en sevdiğim yemek hangisi?
<laughs> Annesinin en sevdiği yemeği bilmeyen yoktur. Tabii ki sarma.
Sarma. Evet, doğru bildin.
Bir tane yanlış soru bildim.
Evet. Peki yakında bulaşacağı söylenilen bir virüs gezecek diyorlar. Bu virüs e, yayılmaya başlanacak diyorlar. Bu virüsün, söylenen virüsün adı tahminen nedir?
İki hakkım var değil mi yanlış?
Hı hı.
Öyle biliyorum.
Evet.
Hmm.
Çok bilmiyorum ama Covid yirmi değil değil mi?
Hı hı.
Maymun çiçeği
Evet.
Afrika'da olacak. Türkiye'ye inşallah gelmez.
Tamam. Bir soru daha soruyorum.
Evet. Zor soru istiyorum.
Peki bu bu programlarla alakalı ChatGPT diye bir yapay zeka.
ChatGPT değil, ChatGPT.
Tamam, ben oku, okunuşunu gösterdim.
<laughs> Annem bilmiyor.
ChatGPT'nin sunucusu, geliştiricisi, kurucusu kimdir?
Bir tane biliyorum. O da Elon Musk falan biliyorum.
Evet, doğru.
Sadece Elon Musk'ı biliyorum.
Bir tane bilemedin. Yani on sorudan bir tane bilemedin.
O soru mu vardı?
Evet.
Bir tane mi biliyorum?
Evet.
Her şeyde bilgim var. Başka
Tam bilseydin ödül hak edecektin ama maalesef kaybettin.
ödül neydi?
Ödülü e, kaybettiğin için ödülü de söylemeyeyim çünkü sen üzülürsün.
Söyle söyle izle.
Hamburger.
Ya <laughs> ne alaka hamburger?
Yani on soruyu anca hamburger olur. Başka ne bekliyorsun?
<laughs> Sor.
elli soru mu sorduk? Tamam.
Var mı başka soru?
Bir dahaki videoda inşallah.
<laughs> Neyse. Bir dahaki videoda inşallah olacak. Ödül hamburgerdi.
Bu arada abone olmayı da arkadaşlar unutmasın.
Annem doğru diyor. Abone olmayı, like atmayı videoya ve yorum yapmayı lütfen unutmayalım. Bir de her an video gelebilir. Bildirim zilini açmayı unutmayın.
Evet.
Bildirim zilini açarsanız video geldiği anda size MamiTok video yayınladı diye bildirim gelir. O bildirim çok önemli çünkü her an video atabilirim. Saat bir de iki ya. Şu an saat ikide mi?
Hı hı, gece iki.
Gece ikide video çekiyoruz. Kaç geçiyor?
Evet, kardeşlerin uyuduğu için bu saatte çekebiliyoruz.
<laughs> ikiyi kaç geçiyor? Tam bilmiyorum.
Vallahi ben de tam bilmiyorum. Geçiyor ama o kesin.
Kaç geçiyor ama?
Bilmiyorum oğlum.
Telefon var elinde anne yani şimdi.
İşte o şu an buradan heh, kırk yedi geç üçe gelmiş oğlum.
Oo, yani <laughs> doğru diyor annem.
Yani bitirmemiz lazım videoyu.
Çok sizleri seviyorum. Saat ikiyi kırk yedi geçiyor. Sizin için uyumuyorum, etmiyorum. Yatıp zıbarmıyorum. Size video yayınlıyorum. Abone falan olmayı unutmayın. Çok büyük bir ödüllü video gelebilir. O yüzden bildirim zilini lütfen açın. Hadi kapatalım.